Arkadaşlar, biz bugünkü eleme etabı ile ilgili kararımızı verirken maalesef sizin de şahit olduğunuz şekilde Kadir biraz fenalaştı. Bir tansiyon problemi olduğundan şüpheleniyoruz. Hemen arkada müşahede altına aldık ve hastaneye sevk edip bir durumunu kontrol ettireceğiz kendisinin. Öğlenki performansından etkilendiğini söylemişti bize. Kendini iyi hissetmediğini söylemişti. Biz de defalarca ona bunu taşımaması gerektiğini söyledik. Hiçbir şey sizlerin sağlığından daha önemli değil. O yüzden bunun da bir yarışma olduğunu aklımızdan çıkartmadan bugünkü eleme etabının yavaş yavaş sonuna doğru ilerleyelim. Bugün değişik tabaklar tattık ve değişik sonuçlar yaşadık.
Arkadaşlar, bu sefer bir değişiklik yaptık. Şöyle ki ilk başta şu anda içimizde gidecek olan en başarısız tabağı seçmek için geldik ama ben size sürpriz bir şekilde en başarılıyı anlatmak istiyorum. Hiç beklemiyordum açıkçası. Sen tut, ta bilmem nereden gel, benim gittiğim coğrafyalarda gitmiş ol, ondan sonra gel, Türkiye'de bir Türk yemeğini, hem de ağdalı bir Türk yemeğini, bir güney yemeğini, hatta bir kebabı en iyi değil, açık farkla en iyi yap. Çok şaşırdım ve tebrik ediyorum. Bu kişi Antonio. En iyi. Gel bakalım şuraya. Antonio, evet. Antonio sürpriz bir şekilde en iyi patlıcan kebabı açık farkla, notlarımız var burada. Hiç beklemiyordum.
Sebebi ne biliyor musunuz abi?
Nedir?
Ali Şef anlatacaktır.
Nedir babası?
Kısaca hem patlıcan kebabın güzel.
Söyle.
Ben böyle acaba o virajı döner mi diye merak ettiğim bir pilav vardı. Pilav güzel.
Müthiş pilav.
Ve gayet basit ve lezzetli bir cacık da var ortada. Ellerine sağlık, teşekkürler.
Teşekkür ederim şef.
Antonio.
Ben de bir patlıcan kebabı ile ilgili genel bilgi vermek istiyorum. Yarışma başlamadan evvel herkes bir düşünce süzgecinden geçirdiğinde patlıcanın nasıl bir sebze olduğunu düşünmeniz gerekirdi.
Dedik.
Patlıcan en çok ne sever?
Ya.
Yağ sever. Patlıcan beraber piştiği köftenin bütün suyunu, bütün yağını pişerken emecektir. O yüzden patlıcanlarınızı aşırı büyük doğrarsanız Kekremsi kalır. Aşırı ince doğrarsanız birazcık fazla yağını tabak dışarı salacak.
Evet.
Bu sebepten dolayı patlıcanlarla köfteleri doğru bir oranda porsiyonlamak, doğru bir şekilde fırında pişirmek ve en son olarak da birazcık patlıcanların daha da güzel yumuşaması için doğru şekilde terletmek, bu tip bir tarifi yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli unsurlardı. Ve Antonio, sen en doğru şekilde iki parmaktan bir tık daha kalın olacak şekilde doğradın, doğru şekilde zırhladın, doğru şekilde dizdin ve doğru şekilde pişirdin. Ve bugün dokunulmazlık kazanan arkadaşlarının yanına bir numara olarak geçmeyi hak ettin. Seni yerine alalım.
Kaldı karşımızda 5 arkadaşımız. İyi tabaklar vardı, eksik tabaklar vardı. Olması gereken, maalesef olmayan, arzu ettiğimiz birkaç tane şey vardı. Bu aradan sıyrılmayı başaran bir yarım puan kadar farkla bir arkadaşımız oldu. Sevgili Bandana Murat. Kaldı 4.
Evet abi, evet. Bir kez daha hatırlatalım. Şu anda eleme potasında Kadir de var ama yaşadığı bir küçük tansiyon probleminden ötürü kendisini müşahede altına aldık. Ama kendisi de eleme potasında aynen devam ediyor.
Evet. 4 yarışmacımızın arasından seçtiğimiz bir diğer yarışmacımız Arzu Hanım. Evet Arda Şefim.
Bu bağlamda sevgili Elif, Çağlar ve aramızda olmayan Kadir son üçe kaldınız. Elif ve Çağlar, sizi lütfen karşımıza rica ederim. Arkadaşlar, biriniz profesyonel mutfaklarda çalışan, biriniz asıl mesleği mimar olup gönülden yemekle uğraşan ve kendi markasını çıkartmaya çalışan iki tane genç kardeşimizsiniz. Bir de aramızda olmayan Kadir var. Kendisinin yaşadığı sağlık sorunu onu burada tutmuyor. O yüzden Bu üç kişiden ikisi buradaki yerini alırken maalesef son kalan arkadaşımız bizimle vedalaşacak. Eğer kaybeden Kadir'se Elif ve Çağlar, siz ikiniz direkt olarak buradaki yerinizi alacaksınız. Ancak kaybeden Kadir değilse ikinizden birine bu akşam veda edeceğiz. Üçünüzün de aslında tabağını tattığımızda bazı doğru ve bazı yanlışlar olduğunu çok net şekilde gözlemledik. Yanlışlarınızın sebepleri ve ortaya çıkarttıkları sonuçlar sizi maalesef şu an hiçbirimiz istemesek de bizim karşımızda bulunmanızı sağlıyor. Bugün tattığımız 3 tabaktan elenmeyip arkadaşlarının yanına katılacak olan ilk tabak Kadir'in tabağıydı. Etindeki yaptığı ufak tefek yanlış uygulamalar onu son 3 potasına sokmuş olsa da maalesef ondan daha kötü bir tabağımız vardı.